Bu dersimizde Mastercam programında katı yüzeyinin silinerek sheet body yani saç gövdenin elde edilmesini göreceğiz. Bunun için kullanacak olduğumuz komutumuz Solid çekme menüsü altında bulunan Remove Solid Faces komutudur. Bu komuta girdiğimizde karşımıza çıkan araç çubuğumuzda sadece biz yüzey seçimimiz işleniyor. Biz açılmasını istediğimiz yüzeylerimizi seçiyoruz. Birinci yüzeyimiz, ikinci yüzeyimiz ve üstteki üçüncü yüzeyimizin açılmasını istiyoruz. Bu yüzeyler açıldığında katımız bir saç gövde sheet metal şeklinde dönüşecektir. Seçimi sonlandırıyoruz. Bu açılacak yüzeylerin muhafaza edilmesini, görünmez yapılmasını ya da silinmesi seçenekleri var. Biz silinmesi seçeneklerini tıklıyoruz ve bütün kenarları açmasını istiyoruz. Evet diyoruz. Burada bir renk seçimi yapıyoruz. Örneğin sarı rengimizi seçiyoruz. OK düğmemizi tıkladığımızda gördüğümüz gibi kenarlarımız sarıyla gösteriliyor ve bizim şu anda katı gövdemiz bu seçmiş olduğumuz 3 yüzeyi açılarak 1, 2 ve 3. yüzeylerimiz açılarak da objemiz bizim saç gövde şeklinde dönüştürülmüş oluyor.